Tepki dayanamayıp Urbn İstanbul isimli yeni bir şirket kurmuş. Ya artık sayamıyorum arkadaşlar, bu kaçıncı şirket, üç mü dört mü ne? Kendi açıklamalarından duyduğum kadarıyla gene yenilikçi soundlara ve yeni isimlere odaklanacakmış bu şirkette. Dün gece bir albüm çıkardılar, bayağı meraklıyım çünkü Tepki'nin pardon Papi'nin açıklamaları bayağı bir iddialıydı. Tepki kısmına geçmeden önce kardeşlerim, dört bin abone olmaya çalışıyorum. Aşağıdan her izleyen abone olup videoyu beğenirse gerçekten çok sevinirim. Bir dört yüz beş yüz like atarsınız bu videoya diye düşünüyorum. Yani yenilikçi isimlere yöneleceğim demişti ama ben buradaki çoğu kişiyi tanıyorum. Ice'la zaten Instagram'dan takipleşiyoruz. Betto'yu tanımıyorum arkadaşlar. Kimera bu arkadaşı da tanımıyorum. Bu six nine'ın kız kardeşim amına koyayım. Bu Dianz şey değil mi lan, Survivor'daki Efecan mıydı neydi amına koyayım. <laughs> Bir tane şeyi vardı bunun. Yavruşko yavruşko yapıyordu. <laughs> Ha oğlum o videoyu her izlediğimde gülerim ha.
Yaptım.
A- annen sana, annen baban sana bir tane isim vermiş. Ben sana isminle hitap ediyorum.
Tamam mı? Çitlenmek.
Tamam mı? Ben senin gibi şey koymam.
Tamam mı?
Yavruşko, yavruşkom, yavruşkom.
Tamam, çek elini. Çek elini.
Rahat ol.
Bir çakarım ha.
Hadi.
<laughs> Amına koyayım, efsane ya. Evet, o zaman ilk olarak Papi'nin Papi Chulo şarkısından başlayalım. Bu arada bir günde elli bin dinlenmiş. Yani inşallah doğaldır arkadaşlar bu sayılar. Gerçi newcomer olan insanlarda da bu rakamlar biraz zor.
Alayına Comoloko, papi papi, papi chulo. Bir de bizimkini ye mami. Papi papi, papi chulo. Bir de bizimkini ye mami. Papi papi, papi chulo. Bir de bizimkini ye mami.
Bu şarkıyı biliyorsunuzdur arkadaşlar, zaten yurt dışında çok ünlü bir şarkı. Yani bir de bizimkini yemem derken herkes çalıyor. Biz de bir kere çalsak bir şey olmaz diye olabilir belki. Yani inşallah yenilikçi sound deyip de böyle bütün şarkıları reggaeton yapıp bize kakalamazlar.
Mahalleye yeni motto. Kaydım alayına Tokyo. Drift vurdu babanıza lotto. Coca-Cola gibi boş yok. Galerici gibi boş moş. Değil makinalı balyoz. Yarra sokayım hafızana koş koş.
Allah, ilk şarkıdan Uzi'ye diss'i geldi arkadaşlar. Valla bu kadar eğlenceli bir şarkıda da ne yalan söyleyeyim diss beklemiyordum. Değil makinalı balyoz, yarram, sokim hafızana koş koş. Biliyorsunuz iki üç ay önce Uzi ve Tepki aralarında bir drama yaşamıştı. Tepki çektiği videoda Uzi'nin hafızasının kötü olduğunu sürekli dile getiriyordu. Bu şarkıda da o, o konuya değinmiş.
Bütün gece yavrular gin tonic atıyorum bol story, bol story. Dön gel dumanla kafam ra la yorma tatlı kap gel. Le tansiyon güzeller ne yavru kaldım kanter. Dumanla kafam ra.
Yok arkadaşlar, şarkı beni sarmadı, yalan söylemeyeyim. Yani açıp dinleyeceğim bir şarkı değil. Kimi dinlesek ya? Ice'ı dinleyelim arkadaşlar. Ice tanışıyoruz zaten. Ice da Güngör'ün rapçisi arkadaşlar, Uzi'lerin semtinden.
Abayım üstümde baby. Kızın sorun belimdekindeydi. Çokça savaş ama inan ki değdi. Saygı için gerekli bir şeydi. Abayım bardakta Baileys. Kafayı kırdım aynı Slim Shady. Beyaz bir zenci gün gören Fehmi. Başkanı vurdu kaldı First Lady. Bom bom görünce kesildi beton. Ton ve tatmin edildi egon.
Yani yalan söylemeyeyim, daha iyisini beklerdim arkadaşlar. Ice'ın harbiden sevdiğim şarkılar var, Peyda falan. İnşallah en iyi şarkılarını ilk baştan vermemişlerdir. Sonradan versinler daha iyi olur. on dört Haziran'da galiba tüm Urban'ın içinde bulunduğu bir şarkı gelecekmiş.
Dumana doluyor depom. Harcamadan hiç for piyasanız asıl oğlum. Lom lom fotoğrafımı veremem. Ben seninle eve gelemem. İbaretsiniz lekeden, hem aldınız keçeden, hepinizle geçinemem. Ben hepsi tipte, site mama site mama site.
Yok arkadaşlar, bu şarkı da beni almadı, geçelim. Kime geçelim? Bu Kimera'yı çok merak ettim arkadaşlar ya. Hemen bunu dinlemek istiyorum şu an.
Ukala tavrım ukala. Ekibime baksana tas tamam. Girme mahalleme, seni burada harcarlar. Mama mahallemde bitmiyor tantana.
<laughs> Oğlum bu ne amına koyayım? Ses tonu ise dış görünüşte six nine amına koyayım. Böyle bir şey olamaz ya. Hareketler falan da Alizade. Bu ne, ortaya karışık bir şey yapmışlar amına koyayım. Biraz daha dinleyelim lan, merak ettim.
Son ses Guido. Durmadan sokakta yaparım gürültü umursamam. Bugünlere geldim yıkılmadan. Papi kaptı bu yıldızı Bursa'dan. Ukala tavrım ukala. Dayanıklı baby, seninki bok baby. Peşimde koş baby, bir numara yok baby.
Şu ana kadar dinlediğimiz şarkından en iyisi bu bu arada ha. Yani dış görünüşüyle falan dalga geçtim diye kötü zannetmeyin. Şarkısı gayet güzel yani. İleride daha iyi projeler bekliyorum bu Kimera isimli arkadaştan. Bütün albümdekiler aynı mekanda klip çekmişler. Güzel yani, güzel bir düşünce. O zaman başka bir şarkıya geçelim. Kimin şarkısına geçelim? Vess chanta.
Yok vakitim onu çalma, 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 çalma. Benim kız Amerikan, kolunda deri bir çanta, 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 çanta. Kesin nefesimi dedi ver sarım iki ganja, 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 ganja. Bu geceyi hatırlamam da yaranını anca. Cebimde tabanca.
Bak bu arkadaşı da beğendim ha. Ses tonu güzel, beatle çok uyumlu bir flow yakalamış. Tüm albümün mix masteringini Kurtuluş Güven'le Emrah Çelik yapmış. Gerçekten profesyonel isimlere yaptırmışlar. Güzel olmuş.
Deli la vida loca fully pembe. Fiskeledim götü çünkü para gelir trende. Fuck it up three bebe elimde meşale. Kalmadı mecali şu trapçiler cenaze. Listelerim bullshit sikimden ibaret. Hepiniz eğilip bana yapmalı ibadet. Onu çalma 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 çalma. Benim kız Amerikan, kolunda deri bir çanta, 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 çanta. Kes
Bu şarkıyı beğendim bak, arabada falan açabilirim bu şarkıyı. Yani şarkıları da hareketleri biraz irite edici arkadaşlar ya. Neyse, kim kaldı? Betto ve Dianz kaldı. Hangisine geçelim? Survivor'ın anısına arkadaşlar Dianz'a geçiyorum.
Vallahi billahi kendim için hiçbir şey yapmadım, her şey senin için dedi dedim, yapmasaydım ben amına koyayım. Vallahi billahi, vallahi billahi, vallahi billahi. Vallahi billahi kendim için hiçbir şey yapmadım, her şey.
Amına koyayım, bu ne lan? Lan utandım, Allah belamı versin. Ben yapmış şarkı, ben yapmış gibi şarkıyı utandım lan. Amına koyayım abi, keşke sen Survivor'da kalsaydın ya. Zaten bu gittiğin kaçıncı, üçüncü, dördüncü şirket mi ne? Bu arada kimseyle problemim yok, yanlış anlaşılmasın. Ama şarkı harbiden çok kötü be abi. Yani acayip kötü ya. Bulu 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 bulu. <laughs> Bu da koyayım ya. Biraz daha dinleyeceğim lan, hadi bir şans daha veriyorum. İyi ki bu şarkıyı sonda açmışız bu arada. Başta falan açsaydım maazallah direkt videoyu kapatabilirdim.
Cila. Koşuyorum üç bacakla maratonda. Kırıyorum kızım beli yeni ragatonla. Şeytan diyor taya, yolla bunu aya. Herkes büyük sever baba gene paya paya.
Tamam anladım, senin kendin için bir şey yapmıyorsun. Bok gibi arkadaşlar, geç bu şarkıyı. Albüm arkadaşlar hiç beklentimi karşılamadı. Şu ana kadar Kimera'yı beğendim, bir de Vess isimli arkadaşı beğendim. Aa dur lan, bir şarkı daha varmış. Arel Papi Sikeceğim. Dur Betto'dan sonra onu dinleriz. Yani çok daha iyisini beklerdim arkadaşlar açıkçası. O kadar demo dinledin Kerem abi canlı yayında, yani bunları mı aldın şirkete, gözünü seveyim abi ya. İnşallah ileride çok güzel projeler karşıma gelir, yoksa tepkiden zaten ümitliydim. O son ümidim de gidecek.
Beto koşar mahalleye, Beto like Zidane. Oynatırım asımlara şampiyona final. Model olup koştum ben de her gün illegal. Anne oğlun uçup gitti yine baba olmaya. Nasıl kazanılır para iki ayda bu kadar?
Bütün şarkılar reggaeton amına koyayım ya. Papi Chulo reggaeton, bu reggaeton, Dianz'ın şarkı reggaeton.
Şavda oyna bana atarım ona da iki tomar. Cuesta mirando que pasa hermano la fama por favor el dedo la turro. Cuesta mirando que pasa hermano la fama por favor el dedo la turro. Gözlerinden akıyordu bugün marihuana. Hatunum bayıldı onun adı Tatuana. Telefona kedi kucağımda bedi. İki otel odasında gezdiririm seni. Oh mami gidiyorum tatile. Son haftam oluyorum tarihe. Yürüyorum yine üstümüzde şortlar. Alek bunu bize bile paket olmaz.
Burasını unutmayın arkadaşlar şarkının. Biraz yurt dışı piyasasını takip ediyorsanız zaten anlamışsınızdır şarkının çalıntı olduğunu. Fate diye bir rapçi var arkadaşlar. Şarkıya bak, dikkat edin.
Toda cara, diamantes, anillo rubí, ey. Todas las baby llegan al party, una paisita, otra de
Ya direkt çalmış amına koyayım ya. Flow'u direkt çalmış ya. Amına koyayım, biraz değiştirseydin ya. Tipi falan da aynı adamın ha. Tipi tip olarak da almış. Direkt Fade'in Türkiye versiyonu adam. Ama güzel çalmış yani. Daha iyi çalınmazdı. Buradan tebrik ediyorum seni kanki. Neyse kardeşlerim, son şarkı gene Papi'den sikeceğim. Allah'ım bu şarkı güzel olsun ya lütfen ya. Tişörtün üstüne ne yazıyor lan? Fuck Turkish Producers. Niye öyle dedin abi şimdi ya? Ayıp değil mi diğer prodüktörlere ya?
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Kaderim bana gebe, ucunda para var. Kalmışım yara bere, uzunca aralar. Ne ölümleri döndüm, sorun mu arama arama. Aklımda değil sorular. Kafama göre demir aldım. Arama beni bulamazsın.
Tepkinin sevdiğim huyu ama giymeyi çok iyi biliyor ya. Zaten Motive Uzi falan da diyordu Tepki bize giymeyi öğretti diye. Adam yani parası bitse bile bu adam gene marka giyinir. Harbiden Tepkinin dış görünüşü güzel, beğeniyor.
Ya, ya. Peşimde birileri var, var, var. Çıkınca sabah bana kar, kar. Radyoda bu gece donomar, mar. Şeytanımla yeni bir kumar, kumar, kumar. Başı kalkma bizle dönebe. Görmedin şeytanları oynuyordun körebe.
Bak elli saniyede üç tane beat switch gördüm. Yani şarkı kötü. Yani kötü değil yani ortalama bir şarkı ama harbiden uğraşı için bile bu şarkı güzel derim yani. Güzel, bu şarkıya emek harcanmış belli.
Takıl bana hayatı yaşa bir şey ödeme. Dikkatli ol çünkü şeytan dönüyor eve. Bütün yıl yine bowling, kafam kalmıyor morning. Melekler düşer falling, aklın başından gider oğlum. Gezip durdum İstanbul, Tokyo, yanaşan yola sollayın. Bir bok bilmeden sormayın, bisik olsanız kollayın.
Bir şey değil mi? Keşke bu baştaki kısım olmasaydı, direkt Jersey olsaydı şarkı çok daha iyi olurdu. Şarkının Jersey kısmı harbiden çok güzel.
Kilo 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 devir bal. Altımda yeni filo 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 var. Hayatım falan diyor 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 bir kumar. Hep bir topu ediyor diyor diyor bir dolar. Kafam almaz hiç sorry.
Evet, sonunu dinlemeyeceğim arkadaşlar. Albümde yedi tane şarkı var. Şu şarkı e, pardon. Nerede lan o şarkı? Ha, Kimera, Ukala ve Vess chanta şarkılarını beğendim. Diğer şarkılar kötü. Ama uğraştıkları için de bu şarkıyı da güzel derim arkadaşlar ben. Evet, Urbn şirketi hakkındaki görüşlerim bunlar da, inşallah ileride de çok daha iyi projelerle karşımıza çıkarlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Siz de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Başka yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.